Bütün kadınlar sanat eseridir. Dışarıdan da içeriden de. Ben bir nörobilimci olduğum için içeriye odaklanıyorum. Özellikle kadınların beynine. Kadın bebeğinin erkek beyninden nasıl farklı olduğuna dair birçok teori var ve ben yirmi yıldır beyinleri inceliyorum. Cinsiyete göre ayrılmış beyin diye bir şey olmadığını garanti edebilirim. Pembe, mavi, Barbie ve Lego gibi. Bunların hepsi beynimizin inşa edilme şekliyle hiçbir ilgisi olmayan icatlar. Ancak kadınların beyni bazı açılardan erkeklerin beyninden farklıdır ve ben bu farklılıklardan bahsetmek için buradayım. Çünkü bunlar aslında sağlığımız için önemlidir. Örneğin kadınların anksiyete bozukluğu veya depresyon teşhisi alma olasılığı erkeklerden daha yüksektir. Baş ağrılarından ve migrenlerden bahsetmiyorum bile, ancak bunlar da araştırmalarımın merkezinde yer alırlar. Kadınların Alzheimer hastalığına yakalanma olasılığı erkeklerden daha yüksektir. Alzheimer hastalığı gezegendeki en yaygın demans nedenidir ve yalnızca Amerika Birleşik Devletleri'nde yaklaşık altı milyon kişiyi etkiler. Ancak tüm bu insanların neredeyse üçte ikisi kadın. Yani Alzheimer'dan muzdarip her bir erkek için iki kadın var. Peki bunun genel nedeni nedir? Yaş mı? Yaşam süresi mi? Başka ne olabilir? Birkaç yıl önce New York'ta tıp okurken tam da bu soruları cevaplamak için kadın beyin girişimini başlattım. Ve bu gece bazı cevaplarla buradayım. Görünüşe göre beyinlerimiz farklı şekilde yaşlanıyor ve menopoz kadınlar için burada önemli bir rol oynuyor. Çoğu insan beynimizi vücudun geri kalanından izole edilmiş bir tür kara kutu olarak düşünüyor. Ancak gerçekte beyinlerimiz geri kalanımızla sürekli etkileşim halindedir. Hatta belki de şaşırtıcı bir şekilde üreme sistemiyle etkileşimler kadınlarda beyin yaşlanması için çok önemlidir. Bu etkileşime hormonlarımız tarafından aracılık edilir ve hormonların cinsiyetler arasında farklılık gösterdiğini biliyoruz. Erkeklerde daha fazla testosteron vardır. Kadınlarda daha fazla östrojen vardır. Ancak burada gerçekten önemli olan bu hormonların ömürleri açısından farklılık göstermesidir. Erkeklerin testosteronu yaşamın ilerleyen dönemlerine kadar tükenmez. Bu da yavaş ve neredeyse semptomsuz bir süreçtir. Öte yandan kadınların östrojenleri orta yaşta menopoz sırasında azalmaya başlar. Bu durum semptomsuz olmaktan çok uzaktır. Menopozu yumurtalıklarla ilişkilendiririz. Ancak kadınlar ateş basması, gece terlemeleri, uykusuzluk, hafıza kaybı, depresyon, anksiyete yaşadıklarını söylediklerinde bu semptomlar yumurtalıklarda başlamaz.
Beyinde başlarlar. Bunlar nörolojik semptomlardır. Bunları bu şekilde düşünmeye alışkın değiliz. Peki neden? Beyinlerimiz menopozdan neden etkilenir? Öncelikle beyinlerimiz ve yumurtalıklarımız nöroendokrin sisteminin bir parçasıdır. Bu öyle bir sistemdir ki kadın beyni yumurtalıklarla konuşur ve yumurtalıklar da kadınların hayatının her günü beyne geri bildirimde bulunur. Yani yumurtalıkların sağlığı beynin sağlığıyla bağlantılıdır ve bunun tersi de geçerlidir. Aynı zamanda östrojen gibi hormonlar sadece üremede değil, aynı zamanda özellikle östrojen beyin fonksiyonunda önemli rol oynar. Östrojen, beyindeki enerji üretimi için gerçekten önemlidir. Hücresel düzeyde östrojen, nöronları enerji üretmek için glikoz yakmaya zorlar. Östrojeniniz yüksekse beyin enerjiniz de yüksektir. Ancak östrojeniniz azaldığında nöronlarınız yavaşlamaya ve daha hızlı yaşlanmaya başlar. Çalışmalar bu sürecin Alzheimer hastalığının bir özelliği olan amiloid plakların veya Alzheimer plaklarının oluşumuna bile yol açabileceğini göstermiştir. Bu etkiler vücut sıcaklığını düzenlemekten sorumlu olan hipotalamusla başlayarak beynin belirli bölgelerinde daha güçlüdür. Östrojen hipotalamusu doğru şekilde aktive etmediğinde beyin vücut sıcaklığını doğru şekilde düzenleyemez. Bu yüzden kadınların yaşadığı bu sıcak basmaları hipotalamusa aittir. Ayrıca uyku ve uyanıklıktan sorumlu beyin sapı vardır. Östrojen beyin sapını doğru şekilde aktive etmediğinde uyumakta zorluk çekeriz. Veya mesela amigdala, hipokampüse yakın duygusal merkez. Mesela hipokampüs beynin hafıza merkezi. Yani beynin hipotalamus, amigdala, hipokampüs bölgelerindeki östrojen seviyeleri düştüğünde ruh hali değişimleri yaşamaya başlarız. Belki de bir şeyleri unuturuz. İşte bu beyin anatomisidir veya isterseniz bunu menopoz olarak ta adlandırabilirsiniz. Ama size gerçek bir kadının beyninin nasıl görünebileceğini göstereyim. Bu pozitron emisyon tomografisi veya P E T adı verilen bir tür beyin taramasıdır. Beyin enerji seviyelerine bakar. kırklı yaşlarınızdayken beyninizin böyle görünmesini istersiniz. Gerçekten güzel ve parlak. Bu beyin ilk kez tarandığında kırk üç yaşında olan menopoz öncesi bir kadına ait. Ve bu da menopozdan sadece sekiz yıl sonra aynı beyin. Bunları yan yana koyarsak parlak sarının neredeyse morlaşmış turuncuya nasıl yöneldiğini kolayca görebileceğinizi düşünüyorum. Bu beyin enerji seviyelerinde yüzde otuzluk bir düşüş demektir. Genel olarak bu aynı yaştaki kadınlarda olmuyor gibi görünüyor.
Yüzlerce kişiyle yaptığımız çalışmalarda orta yaşlı erkeklerin genellikle yüksek beyin enerji seviyelerine sahip olduğunu gösterdik. Kadınlar için beyin enerjisi genellikle menopozdan önce iyidir. Ancak daha sonra geçiş sırasında kademeli olarak azalır. Kadınların kırk, elli veya altmış yaşında olması önemli değildi. Bu bilgi yaştan bağımsız olarak bulundu. En önemlisi bu kadınların hepsinin menopozda olmasıydı. Bunu doğrulamak için elbette daha fazla araştırmaya ihtiyacımız var. Ancak orta yaştaki kadınların beyinlerinin kronolojik yaşlanmadan daha çok hormonal yaşlanmaya duyarlı olduğu anlaşılıyor. Bu önemli bir bilgi çünkü birçok kadın bu değişiklikleri hissedebiliyor. Hafifçe söylemek gerekirse hastalarımın çoğu bana zihinlerinin onlara oyun oynadığını hissettiklerini söyledi. Bu yüzden bunu doğrulamak istiyorum çünkü gerçek. Daha da açık söylemek gerekirse eğer bu tanım sana uyuyorsa deli değilsin. Birçok kadının akıllarını kaybedebileceklerinden endişe duyması önemlidir. Ancak gerçek şu ki beyniniz bir geçiş sürecinden geçiyor ya da geçecek olabilir. Bu durumda destek olmanın ve uyumlanmanın zamanı gelmiş demektir. Ayrıca eğer birileri orta yaşlı kadınların düşük performans gösterebileceğinden endişe ediyorsa biz bilişsel performansa da baktık. Bu doğru değil. Bilişsel performansa baktık ve menopoz öncesi ve sonrası erkekler ve kadınlar arasında kesinlikle hiçbir fark bulamadık. Diğer çalışmalar da bunu doğruladı. Temelde sadece yorgun olabiliriz ancak erkeklerle aynı derecede keskiniz. Bunu aklınızdan çıkarın. Bununla ilgili olarak dikkatimizi hak eden daha ciddi bir şey daha var. Hatırlarsanız östrojen düşüşlerinin potansiyel olarak amiloid plaklarının veya Alzheimer plaklarının oluşumunu teşvik edebileceğinden bahsetmiştim. Ancak tam olarak bu plaklara bakan başka bir tür beyin taraması var. Ve bunu orta yaşlı erkeklerin neredeyse hiç plakları olmadığını göstermek için kullanıyoruz. Ki bu harika bir bilgi. Ancak kadınlar için menopoza geçiş sırasında oldukça fazla bir artış görebiliyoruz. Burada gerçekten açık olmak istiyorum ki tüm kadınlar plak geliştirmez ve plakları olan tüm kadınlar demans geliştirmez. Plaklara sahip olmak bir risk faktörüdür. Hiçbir şekilde bir teşhis değildir, özellikle de bu aşamada. Ancak yine de Alzheimer'ı menopozla ilişkilendirmek oldukça iyi bir içgörüdür. Menopozu orta yaşa, Alzheimer'ı ise yaşlılığa ait olarak düşünürüz. Ancak gerçekte benim çalışmam da dahil olmak üzere birçok çalışma Alzheimer hastalığının klinik semptomlardan önce yıllarca, hatta on yıllarca beyinde olumsuz değişikliklerle başladığını göstermiştir. Yani kadınlar için bu sürecin orta yaşta başladığı anlaşılıyor.
Menopoz sırasında bu önemli bir bilgidir çünkü bize bu değişiklikleri aramaya başlamak için bir zaman çizelgesi verir. Yani zaman çizelgesi açısından çoğu kadın ellili yaşlarının başında menopoza girer ancak genellikle tıbbi müdahaleler nedeniyle daha erken de olabilir. Tıbbi müdahalelere en yaygın örnek histerektomidir veya rahim ve yumurtalıkların cerrahi olarak çıkarılması olan overektomidir. Ne yazık ki rahim ve daha da önemlisi yumurtalıkların menopozdan önce çıkarılmasının kadınlarda daha yüksek bunama riskiyle ilişkili olduğuna dair kanıtlar var. Bunun üzücü bir haber olduğunu biliyorum ve kesinlikle moral bozucu bir haber. Ancak bunun hakkında konuşmamız gerekiyor çünkü çoğu kadın bu ilişkinin farkında değil. Burada çok önemli bir bilgiye sahibiz. Ayrıca hiç kimse kadınların ihtiyaç duymaları halinde bu prosedürleri reddetmelerini önermiyor. Buradaki nokta menopozdan geçerken beynimize ne olduğunu daha iyi anlam- anlamamız gerektiğidir. Doğal veya tıbbi ve bu süreçte beynimizi nasıl koruyabiliriz? Peki bunu nasıl yapacağız? Beynimizi nasıl koruyacağız? Hormon almalı mıyız? Bu iyi bir soru. Şu anda mümkün olan en kısa cevap, hormonal tedavinin ateş basması gibi bir dizi semptomu hafifletmeye yardımcı olabileceğidir. Ancak şu anda demansı önlenmesi için önerilmiyor. Çoğumuz farklı dozajlarda, farklı zaman çizelgelerinde farklı formülasyonları test etmek için çalışıyoruz. Umarım tüm bu çalışmalar gelecekte önerilerde bir değişikliğe yol açar. Bu arada hormonlarımızı ve beyin üzerindeki etkilerini desteklemek için bugün yapabileceğimiz, ilaç gerektirmeyen ancak yaşam tarzımıza iyi bir bakış gerektiren başka şeyler de var. Bunun nedeni yediğimiz yiyecekler. Ne kadar egzersiz yaptığımız, ne kadar uyuduğumuz veya uyumadığımız, hayatımızda ne kadar stres olduğudur. Bunların hepsi aslında hormonlarımızı iyi veya kötü yönde etkileyebilecek şeylerdir. Örneğin yiyecekler. Piyasada birçok diyet var ancak çalışmalar özellikle Akdeniz diyetinin kadın sağlığını desteklediğini göstermiştir. Bu diyeti uygulayan kadınların bilişsel gerileme, depresyon, kalp hastalığı, felç ve kanser riskleri çok daha düşüktür ve ayrıca daha az ateş basması yaşarlar. Bu diyetle ilgili ilginç olan şey, östrojen içeren formunda yiyecekler açısından oldukça zengin olmasıdır. Fitoöstrojen, vücudumuzda hafif östrojen gibi davranan bitkilerden gelen östrojenler. Bazı fitoöstrojenler olası bir kanser riskiyle ilişkilendirilmiştir. Ancak bu diyetteki güvenli olanlar özellikle keten tohumu, susam tohumu, kuru kayısı, baklagiller ve çok sayıda meyveden gelenlerdir. Ve bazılarınız için iyi bir haberim var.
Bitter çikolata da fitoöstrojen içerir. Yani diyet östrojen kazanmanın bir yoludur. Ancak östrojeni baskılayan şeylerden kaçınmak da aynı derecede önemlidir. Çünkü özellikle stres östrojeninizi çalabilir. Bunun nedeni ana stres hormonu olan kortizolün östrojenlerimizde denge içinde çalışmasıdır. Yani kortizol yükselir, östrojen düşer. Kortizolünüz düşer, şükarir. Östrojeniniz tekrar yükselir. Bu yüzden stresi azaltmak gerçekten önemlidir. Sadece gününüzü güzel geçirmenize yol açmaz. Ayrıca beyninize de yardımcı olur. Bunlar beynimizi desteklemek için yapabileceğimiz birkaç şeydir. Bunlardan daha fazlası var. Ancak burada önemli olan şey, kadın beynini anlama şeklimizi değiştirmenin, ona bakma şeklimizi ve kadın sağlığını tanımlama şeklimizi gerçekten değiştirmesidir. Kadınlar ne kadar çok bilgi talep ederse menopoz etrafındaki tabuları o kadar çabuk yıkabilir ve sadece Alzheimer hastalığı için değil, aynı zamanda kadınların beyin sağlığı için de işe yarayan çözümler üretebiliriz. Beyin sağlığı kadın sağlığıdır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.